Sevgili seyirciler, değerli konuklar, Beyaz T V ekranlarından yepyeni bir cumartesi gününden, yepyeni bir yaşama dairden herkese merhabalar. Ben Elif Ece Uzun ve sevgili partnerim operatör doktor Alper İnce bugün yine sizler için muhteşem bir program hazırladık.
Birbirinden özel konuklar ve konularla bu bölümde de karşınızdayız.
Bakalım bu hafta programımızda kimler var?
Güzeller Güzeli sunucu Elif Ece Uzun'la Türkiye'nin en başarılı plastik cerrahlarından operatör doktor Alper İnce'nin sunduğu Yaşama Dair yine dop dolu. Sağlıklı beslenmek nasıl olur? Kahvaltının beslenme zincirindeki yeri ve önemi nedir? Beslenme bilgilerini sosyal medyadan edinmek ne kadar doğru? Uzman diyetisyen Mustafa Ali Karataş anlatacak. Vücut şekillendirme ameliyatları nasıl yapılır? Bölgesel yağlanmadan kurtulmanın yolları nelerdir? Plazma enerjisi nedir? Plazma enerjisi vücuda nasıl uygulanır? Estetik cerrah operatör doktor Yavuz Özsular anlatacak. Türkiye'nin en başarılı plastik cerrahlarından sunucumuz Alper İnce bu hafta dop dolu içeriğiyle geliyor. Burun estetiği nasıl yapılır? Kimler burun ameliyatı olmalı? Rinoplasti ameliyatı nasıl yapılır? Karın germe ameliyatından sonra doğum yapılabilir mi? Hepsi ve daha fazlası az sonra Yaşama Dair'de.
Efendim, Yaşama Dair başlıyor. Kimle başlıyor? Uzman diyetisyen Mustafa Ali Karataş bizlerle. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız?
Hoş bulduk Elif Hanım, merhabalar. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Alper Bey.
İyiyiz.
Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz.
Bugün sizi biraz sıkıştırıp nasıl zayıflayacağız, neler yapacağız bir sürü şey hazırladık sizin için.
Tabii.
İki taraftan da bir bombardımanı tutacağız.
Evet.
O yüzden çok fazla durmak istemiyorum. Hemen başlayalım mı sorularımızla?
Tabii ki başlayalım. Hazırım.
Sağlıklı beslenme nedir hocam?
Şimdi öncelikle sağlıklı beslenme, insan vücudunu oluşturan temel yapı taşlar hücrelerin doğru ve işlevsel çalışabilmesi için gerekli olan temel gıdaları, karbonhidrat, protein, yağ, vitamin ve mineralleri e, yeterli düzeyde alması sağlıklı ve doğru beslenmedir. Hı hı. Yani bu organizmanın kendini aktif bir şekilde devam ettirmesi için temel elzem olan maddeler var. Bunları besinlerden aldığımız işte karbonhidrat, protein, yağ, vitamin, mineraller. Bunu dengeli her bireyin kendine has alması gerektiği miktarda almasıdır aslında.
Hı hı.
E, o yüzden şu şekilde söylüyoruz. Her birey e, tek tip beslenmemesi gerekiyor. Yani sağlıklı beslenmede sadece karbonhidrat, sadece protein, sadece yağdan beslenme diye bir şey yoktur.
Hı hı.
Bunları ayırarak e, bir tabağa bir porsiyon düşündüğümüzde hepsinden eşit miktarda işte o tabağın yüzde altmışı karbonhidrat, yüzde otuzu protein, yüzde onu da yağ olacak şekilde ayırarak oluşturulan bir tabak sağlıklı beslenme modeline uygun bir modeldir.
Şöyle devam edelim Mustafa Bey. Yani en önemli öğün kahvaltı diye söylenir. Kahvaltıyı atlamanın etkileri neler olabilir?
Ben. <laughs> <laughs> Ben...
Ya kesinlikle aslında toplumda e, birçok kişinin yaptığı bir şey. E, özellikle iş hayatından dolayı kahvaltıyı genelde atlıyorlar. Hemen bir kahve veya bir şeyler atıştırıp e, devam ediyorlar.
Aynen.
Öğleye kadar hiçbir şey yemeden. Aslında kahvaltı en önemli öğün. E, kahvaltı yapılan araştırmalarda kahvaltı yapmayan güne başlayan kişilerde metabolik sendrom dediğimiz, yani bu da tip iki diyabet ya da kardiyovasküler rahatsızlıklar gibi rahatsızlıkların temelini oluşturan bir durum.
Aa, bunu bilmiyordum, kardiyovasküler rahatsızlıkları neden olduğunu.
Evet.
Çok güzel bir bilgi oldu.
E, kesinlikle yani e, en temel öğün, çünkü e, güne başlayıp ve günde e, sabah kahvaltısını yaptığınızda inanın öğleye kadar hem bir tokluk olacak hem de öğle yemeğinizi abartmamış, akşam yemeğinizi abartmamış olacaksınız. Yani az az ve dengeli beslenme için, evet, düzenli beslenme için kahvaltı en temel öğe. Tabii kahvaltıyı da abartmadan özellikle hafta sonları, cumartesi, pazar, işte insanlar evde olduğunda bir kahvaltı yapıyorlar. iki üç saat falan sürüyor.
Bizim
Evet.
E, maalesef.
kültürümüzde evet o masaların ucu bucağı görünmüyor ne yazık ki.
Evet. Kesinlikle. Yani kahvaltı dediğimizde de abartmadan aynı şekilde ölçülü, düzenli beslenme.
Peki kahvaltıda protein ağırlıklı mı olması lazım? Sizin öneriniz nedir?
Kahvaltı şöyle biraz önce bahsettiğim model olabilir. yüzde altmış karbonhidrat, yüzde otuz protein, yüzde on da yağ.
Evet. Yani.
Örnek bir menü oluşturalım. E, yumurtası olacak. İşte domatesi, salatalığı, maydanoz, yeşilliği olacak. Zeytini, beyaz peyniri. E, genellikle işte reçeller, abartılı tatlılar vesaire, çikolatalar, bunlardan uzak durulması gerekiyor. Tabii hiç olmayacak değil ama e, mutlaka azar azar ölçülü olması gerekiyor. Hı hı. Daha çok tatlı ihtiyacını meyvelerden, kuru meyvelerden, kuru kayısı, kuru erik bunlardan karşılayabilir.
Hı hı. Balımız var, pekmezimiz var. Onlar <laughs> masum mu?
Evet, bunlar da olabilir ama
Ama onları çok önermiyorlar
<laughs>
yani
genelde.
Evet, bir yüzü değişti
bal
<laughs> Evet.
zaten hocam.
<laughs> yani bal pekmez de olabildiğince hani doğal olandan, kalorisi yüksek çünkü.
Kalorisi yüksek.
Özellikle bu marketlerde satılan reçellerden olabildiğince uzak durulması gerekiyor.
Hı hı.
Yani her şeyin doğalı ve ev yapımı diyelim.
Hocam bir şey sormak istiyorum. İnternete, sosyal medyaya daha doğrusu girdiğimizde görüyoruz ki böyle binlerce sayfa var ve bir sürü diyet önerisi, beslenme önerisi veriliyor ve halkımızın çoğu da bazen ben bile aynı hataya düşüp oradaki önerileri dikkate alıp hani hiçbir doktora danışmadan yapıyorum. Sizce ne kadar doğru?
Ya şimdi şöyle, sosyal medyanın ucu bucağı yok. Her konuda öyle aslında. Özellikle sağlıklı beslenme konusunda ben bazen bakıyorum işte spor hocaları diyet yazmış, bloggerlar diyet yazmış, anne blogger işte orada diyet oluşturmuş vesaire.
Evet.
Bana bile soruyorlar, modelsiniz işte bir örnek diyet listesi verebilir misiniz diye.
Nasıl besleniyorsun?
Gerçekten başıma gelmiş bir şey bu yani.
Doğrudur yani işte insanların rol model aldıkları kişileri aslında zannediyorlar ki beslenme konusunda bilgi sahibi. Yani burada bir kere herkesin kişiye özeldir beslenme. Yani herkesin metabolizma hızı, iş hayatı, yoğunluğu, tatili, stresi vesaire bunlar eşit değil.
Evet.
E, o yüzden herkesin bireye kendine özel ve bir diyetisyene giderek, diyeti diyetisyen yazar diyerek o şekilde ilerlemesi gerekiyor.
Evet. Peki bu bilgileri edinirken nelere dikkat etmemiz lazım?
Ya bu bilgileri edinirken özellikle hani illa beslenme bilgisini internetten alacaksak şayet bu makaleler işte PubMed'den veya işte e, altta kaynağı olan bir yerden edinmemiz lazım.
Evet.
Ya ben şöyle söyleyeyim, sosyal medyada hiçbir diyet veya hiçbir beslenme önerisini dikkate almamalarını öneririm.
Evet.
Ne güzel oldu söylediğiniz.
E, çünkü gerçekten e, doğallıktan uzak, kişiye özgü olmayan, sadece bir kişinin kendi uyguladığı ve herkesin ona uyguladığında sonuç alacağını düşündüğü şeyler.
Yani tabii.
Hocam obezite nedir? Obezite tanısını neye göre koyuyorsunuz? Nasıl koyuyorsunuz?
Obezite e, çağımızın hastalığı. E, dünyada altı yüz milyon şu an obez var. Türkiye'de de her beş kişiden biri obez. Bunu nasıl koyuyoruz? Body Mass İndeksi diye bir kavram var. Yani e, boy kilo hesaplanarak yapılan bir kavram. Bu otuzun üstünde, yani Body Mass İndeksi otuzun üstünde olursa e, obez grubuna giriyorlar. otuz beş ve üstü ise e, ağır obez grubuna giriyor. E, yani bunu yaparak herkes kendi hesaplayabilir ekran başında izleyenler de.
Çok zor bir şey değil yani.
Evet. Peki genetik faktörler var mı obeziteyle ilgili?
Evet, yani tabii bunda en büyük etken aslında genetik faktörler. Şöyle söyleyeyim, anne veya babadan biri eğer e, obezse çocuğun yüzde kırk, eğer ikisi de obezse yüzde seksen obez oluyor.
Oo, bayağı büyük bir oran.
Çok ciddi bir oran.
Evet, ya burada en büyük etken genetik faktörler.
Ben yüzde iki üç etkiler diye düşünürdüm hep genetik
Yok, hayır, en büyük etken
Yüksek.
faktörleri yok, bayağı çokmuş.
maalesef genetik en büyük etken. Bir de şöyle bir şey var. Obez anne baba zaten hareketsiz yaşamdan dolayı obez oluyor.
Evet.
Aslında obez demek çok yediği anlamına gelmiyor. Yediğini yakamadığı anlamına geliyor. Yani bir hareketsiz yaşam var.
Yanlış zamanda.
E bu aile yaşantısını çocuğuna da yansıttığı için aslında çocuk da hareketsiz oluyor. Yani genetik faktör aynen.
Aynı beslenme düzeni de aile içi aynı.
Yani yanlış alışkanlıkların kurbanı olmuş oluyor bir nevi.
Kesinlikle anne babanın kurbanı aslında çocuk olmuş oluyor.
Hay Allah, böyle olduğunu bilmiyorduk. E, obezite sonrası günlük yaşama dönme süreci nasıl oluyor tedavi falan ettikten sonra?
Şöyle, obezitenin aslında farklı tedavi yöntemleri var. Birincisi diyet ve beslenme. Bu ikisi aynı anda olduğunda zaten bir diyetisyene gidip bir spor hocası eşliğinde çalıştığında, buna örnek veriyorum, ideal kilosuna o anki kilo durumuna göre üç ayda altı ayda ulaşabilir. Hı hı. Zaten bunda bir e, sağlıkla alakalı yani bir operasyon geçirmediği için normal günlük yaşamına aynen devam ediyor. Ama bir de obezite cerrahisi ameliyatları var. Bunda ameliyat olduktan üç gün sonra normal işine devam edebiliyor. Örnek vereyim.
Ha, ortak bir çalışma yapıyorsunuz değil mi cerrahlarla böyle durumlarda?
Tabii ki cerrahlarla ortak çalışma yapıyoruz.
Çok güzel.
Eğer ki hasta ameliyat olmaya uygunsa belli bir kriterleri var. İşte yandaş hastalıkları varsa, body mass indeksi otuz beşin üstündeyse ve kişi kendi razıysa obezite ameliyatı oluyor. Çok fazla uzun süren bir operasyon değil zaten. Yaklaşık kırk beş dakika ya da bir saat sürüyor.
Bir saat. Evet.
Daha sonra üç gün sonra, örnek vereyim, cuma günü ameliyat oldu. Pazartesi günü işine giden birçok hasta biliyorum ben.
Aynen. Mide küçültme ameliyatı sonrası aslında diyet daha önemli.
Bu şekilde.
Beslenme daha önemli.
Kesinlikle. Yani burada aslında
Ya ameliyatı oldum bitti diye bir şey yok.
Değil.
mutlaka yaşam standartını, yaşam şartlarını değiştirmesi lazım.
Tabii.
Yani ameliyat oldum, midenin belli bir kısmını aldırdım, ben zaten zayıflığımı koruyacağım değil. Yine dikkat edecek, yine diyetini, sıvı dönemi, püre dönemi.
Yaşayan bir organ çünkü tekrar büyüme
Kesinlikle.
Tabii tekrar büyüyor.
ihtimali var. <laughs> Aynen.
Aynen öyle. Yani insanların en çok yanıldığı konulardan bir tanesi o aslında.
Evet.
Çok güzel bir bilgi oldu bu.
Peki yaşlanma karşıtı beslenme nasıl olur?
E, bu da son zamanlarda çok moda olan bir şey. Yani insanoğlu
Bu sosyal medyada çok fazla konuşuluyor.
Evet.
kesinlikle, yani insanoğlu var olduğu günden beri ölümsüzlük iksirini arıyor veya işte gençleşme çabası
Evet.
Aynen.
içerisinde. Anti-aging dediğimiz bu e, yaşlanma karşıtı beslenmede de e, önemli olan kalorisi kısıtlanmış ve e, karbonhidrattan kısıtlanmış beslenmelerle daha çok işte yeşillik dediğimiz işte sebze, meyve e, türünden beslenerek ya da balık, omega üçten zengin ya da antioksidandan yüksek besinler beslenerek oluyor.
Evet.
Nedir mesela bu antioksidan olarak besinler? Kuru meyve, kuru erik örneğin, nar, e, balık olarak e, somon, sardalya, bunlar e, anti-aging beslenmede yer alabilecek ürünler.
En de lezzetlileriymiş ama güzel.
Kesinlikle. Yani haftada iki en az balık tavsiye ediyoruz zaten.
Peki kimlere uygulanır anti-aging beslenme? Yani onun bir kriteri var mıdır? Hani yaş kriteri.
Aslında ne kadar erken başlarsak o kadar iyi. Yani ergenlik çağından sonra bu doğrultuda beslenme, yani kalorisi kısıtlanmış, egzersizini yaparak işte karbonhidratı ve proteini çok arttırmadan beslenirse e, ileriki yıllara yatırım yapmış olur. Ama tabii otuz yaşından sonra aslında herkesin bir dikkat etmesi gerekiyor. Özellikle bayanlarda işte yüzde bu esneklik, e, genç görünme, ciltteki
Evet.
E tabii.
parlaklık vesaire, bunlar direkt anti-aging beslenmeyle alakalı. Tabii birçok makyaj malzemesi ya da birçok estetik operasyonlar oluyor ama e, doğal olarak geriden alması
<laughs>
Evet.
gerekiyor bu süreci.
Evet, içeriden vermedikçe dışarıdan yapmanın da bir anlamı olmuyor. O yüzden çok
Aynen.
Kesinlikle.
güzel iki ortaksınız bu masada.
Yok doğru, evet.
Çok güzel iki insanla oturuyorum. Ya biriniz yoksa birinizin anlamı yok.
Estağfurullah.
Yani çok sağ olun. Bilgilerinize sağlık.
Teşekkürler.
Yok teşekkür ederim. Peki şimdi Mustafa Bey, ben bir diyete başlayacağım. Bu diyet nasıl olmalıdır?
Şöyle, öncelikle bir diyetisyene gittiniz.
Evet.
E, sizin tartımınızı yaptı. E, şu an hani ideal gözüküyorsunuz ama Tanita sonucunda işte yağ oranınız ve kas oranınız çıkacak ortaya.
Evet.
E, Diyetisyen de buna uygun olarak sizin metabolizma hızınızı hesaplayarak, örnek veriyorum iki bin kalorilik bir diyet almanız gerekiyor. Ona uygun bir menü planlaması yapacak. İşte kahvaltı yapabiliyor musunuz? Tabii bu diyetler kişiye özgü olması lazım. Yani iş hayatında da tatilde de her yerde uygulanabilir olması lazım. Size kahvaltısını, ara öğününü, öğle ve akşam yemeğini oluşturarak bir diyet programı oluşturacak. Bu şekilde haftanın yedi günü uygulayacağınız bir program olacak. Bir
Peki bir gün kaçak yapabiliyoruz mu?
Yani genelde ödül günü ya da cheat day dediğimiz işte haftanın bir günü diyetisyenler genelde müsaade ediyorlar.
Ödül Evet. Ediyorlar.
Özellikle siz hani şu an gayet ideal olduğunuz için haftada bir gün sıkıntı olmayacaktır ama abartmadan tabii ki.
E bir de vücudu şaşırtmak galiba bir nebze de iyi oluyor,
Abartmadan.
Kesinlikle. Yani her gün yani insanoğluyuz sonuçta, duyguları olan bir varlık.
değil mi?
Yani her gün aynı şekilde beslenme hiçbir şekilde mümkün değil. Yani kitabi değil, biraz da uyabilecek şekilde konuşmak lazım.
Evet.
Haftanın bir günü cumartesi olur, pazar olur, kendini ödüllendirebilir. Hafif sütlü tatlılar tüketebilirsiniz ya da işte kahvaltıyı dışarıda yapıyorsanız ona uygun biraz daha rahat tolerasyonlu davranabilirsiniz.
Kilo aldıran ve verdiren diyet arasındaki farklar yani nasıl oluyor?
Aslında kilo almak kilo vermeye göre daha zor.
Evet.
<laughs> Ben evet bir üç kilo almak için aylarca uğraştım yani, öyle söyleyeyim.
Yani bu
Gerçekten zor.
kesin. Yani üç kiloyu belki bir haftada çok rahat verebilirsiniz ama üç kiloyu üç ayda anca alırsınız.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Evet, aynen öyle. Gerçekten öyle.
Bir de bunu hani temiz almak önemli. E şimdi kalorisi yüksek beslenmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, sizin üzerinizden gidiyorum.
Hı hı.
E, kilo almanız gerekiyor. Örnek vereyim, metabolizma hızınız bin sekiz yüz ise sizin bunu iki bin iki yüze çıkmanız gerekiyor.
Hı hı.
Yani normal metabolizma hızından yüksek kalori almanız gerekiyor.
Evet.
Biraz da egzersizle hem sıkılaşarak üstüne kas dokusu koyarak almanız gerekiyor.
Hı hı.
Yani sadece beslenmeyle ilerlerseniz evet kilo
Yağ olur.
Yağlanma.
alırsınız ama yağlanma olacak. Önemli olan yağsız kütle koymak üstüne.
Hı hı.
O yüzden e, size tavsiyem hani beslenmenizi dikkat edip üstüne egzersizle birlikte ilerleyebilirsiniz.
Hı hı. Yani aslında bizim insanlar olarak bir nevi e, diyetisyenin kapısını daha sık
Evet.
Mutlaka.
çalmamız gerekiyor ve kültür haline
Kesinlikle.
Tabii aslında herkesin bir diyetisyeni olması lazım.
getirmemiz gerekiyor. Bugün net anladım.
Sağlıklı beslenme için.
Bence de. Yani şu an hani toplumda herkesin bence diyetisyen ve psikolog ihtiyacı olan en önemli
Evet.
<laughs>
iki
Aynen.
Ne güzel söylediniz.
e, etken ve kişiler.
Yok, çok doğru.
Ama estetik cerrah da var onun için de lütfen onu da ekleyelim.
<laughs> Tabii ki. Kesinlikle haklısınız.
Aynen. Peki kırmızı et tüketimi çok fazla yapılırsa sağlık için bir risk oluşturur mu?
Ya kırmızı et tüketimi çok fazla tüketil, çok fazla kırmızı et tüketildiğinde e, özellikle kalın bağırsak rahatsızlıkları ve kalın bağırsak kanserine kadar ilerleyen durumlar söz konusu oluyor.
Evet.
Bunu da genellikle sporcularda görüyoruz.
Evet.
Günde işte yedi yüz elli gram, bir kilo et tüketip işte onunla kas yapacağını düşünüyorlar.
İnanan.
E, çok büyük bir yanlış çünkü ileriki yıllarda böbrek, karaciğer hasarı, yani bunun gibi iç organlara ciddi tahribat veriyor.
Evet.
O yüzden e, kırmızı eti haftada olabildiğince iki, maksimum üç olacak şekilde. Hı hı. Balık çok önemli. Haftada iki ya da üç balık. Yani et türü deyince sadece kırmızı ete odaklanmamak lazım. Beyaz et de bunların içerisinde güzel bir alternatif. Tavuk olabilir. Ee,
Ama tavuk çok üretim açısından hormon içeriyor diye
bildiğimiz kesinlikle
Evet.
söyleniyor ya.
yani bildiğimiz ve güvendiğimiz yerden, güvendiğimiz markalardan almak lazım.
Tavuk.
Şu an gıda konusunda çok fazla çünkü farklı olaylar dönüyor.
Evet.
Hı hı. Ona da dikkat etmek lazım. Çok doğru söylediniz.
Evet.
Hocam peki obezite için sadece ameliyat mı tek seçenek, yoksa hani alternatif bir şeyler de yapıyor musunuz beslenme dışında?
Yani ben şöyle söyleyeyim, ameliyat en kolay çözüm.
E, kalıcı bir çözüm için öncelikle diyet ve sporu denemesi gerekiyor hastanın. Eğer bundan bir sonuç alamazsa ameliyata gidebilir. Ya da body mass indeksi çok yüksektir ve yandaş hastalıkları vardır. Çünkü obezite demek aslında birçok yandaş hastalık beraberinde getiriyor. Tansiyon, uyku apnesi, e, kalple ilgili rahatsızlıklar. Hani inanın bir torba ilaç kullanan e, hastalar biliyorum.
Çoğu öyle gerçekten.
E şimdi bunu acil ameliyatı alıp bir önce aslında bünyeyi rahatlatmak lazım.
Evet.
İşte şeker ilacını bırakıyorlar, tansiyon ilacını bırakıyorlar vesaire. Ama e, çok yüksek düzeyde bir değilse önce ben kesinlikle diyet ve besle, e, sporu birlikte yaparak denemesini ter, tavsiye ederim.
Evet. Peki bir diyet listesi hazırlarken nelere dikkat ediyorsunuz?
Bir diyet listesi alırken, hazırlarken öncelikle e, ben danışanlarıma şunu söylüyorum. E, bir üç günlük besin tüketim kaydı çıkarın.
Evet.
Yani ben bu kişi normalde bana gelmeden önce ne tüketiyordu onu görmek istiyorum. Şimdi ben bu insana yulaf ezmesi yazabilirim ama bu belki onun kültüründe ya da mutfağında hiç olmayan bir şey. Bir önce onun mutfak kültürünü görmem lazım. E, cinsiyetini, yaşını, boyunu, kilosunu ve tanita sonucunu dikkate alarak çalışma saatlerini, uyku düzenini, bunların hepsi önemli. Akşam kaçta yatıyor, sabah kaçta kalkıyor, kaç saat çalışıyor, ne iş yapıyor.
Evet.
Bunları dikkate alarak uygun hazırlayabileceği, her gün uyabileceği bir diyet listesi hazırlıyorum. Karşıdaki kişiye, danışana ya da hastaya da bunu teyit ettirerek, yani içerisine tek tek sorarak hazırlayabileceği besinleri ekleyerek başlıyoruz.
Efendim bütünsel yaklaşımınız, böyle hepsini bir araya toplayışınıza hayran kaldım. Çok çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Çok ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey varsa lütfen buyurun.
Çok sağ olun, teşekkürler. Zaten her şeyi yeterince söylediniz.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Bu masada tekrar görmek isteriz sizi.
Ağzınıza sağlık.
Ne zaman isterseniz kapımız açık, masamız açık.
İnşallah.
Teşekkürler.